Selam arkadaşlar. Şimdi size e, iki bin dört model Fiat Marea aracımızın kalorifer peteği değişimini göstereceğiz. Kalorifer peteği değişikliği yapmaya e, başlamadan önce arabamızı şöyle gösteriyorum size. Fiat Marea. Sürekli e, bu kalorifer peteği su kaçaklarından dolayı şikayet alıyoruz bu araçlardan. Şimdi aracımızın orijinal kalorifer peteği gösteriyorum. Orijinal, e, şu an üzerinde orijinal olarak bulunan kalorifer peteği bu. E, müşterimiz bunu kendisi yeni almış. E, yeni almış ama e, aracın kendinden gelen alüminyum borularda çürümeler oluştuğu için çürümeler oluştuğu için buradan e, su kaçağına devam ediyor. Yani su kaçağını kesemiyoruz. Biz de çözüm olarak sizlere paylaştığım e, Ford Escort kalorifer peteğinin aldık. Uçlarından biraz kısaltma yaparak buraya uygulayacağız. Buraya e, uygularken bu boruları kestik ucundan. E, zaten deform olmuş. Çürümeler zaten net şekilde gözüküyor. Şöyle. Buradaki su kaçağını kesemiyoruz. Onun için boruları keserek Ford Escort kalorifer peteğini zaten e, ölçüleri birebir aynı. E, yatağına oluyor. Şu şekilde e, L boru kullanarak e, L boruları buraya takacağız. Sonra buradan gelen boruların uçlarını da kelepçeyle sıkacağız. Bu şekilde yaparak da e, aracımızın kalorifer peteği sorununu çözmüş oluyoruz. İyi günler.